Cildinizin yenilenmesine, ölü hücrelerden, kabuklanmalardan ve çeşitli izlerden arınmasına yardımcı olmak, cildinize yeni bir hayat vermek istiyorsanız, işte karşınızda Pink Beauty Mask. Ünlülerin güzellik sırrı olarak gündeme gelen maske, şimdi PBM Pink Beauty Mask markasıyla herkese bir telefon kadar yakın. Cilt yenilemede faydalı, soyulabilir PBM Pink Beauty Mask ilk kullanımdan sonra bile cildinize daha canlı, pürüzsüz ve sağlıklı bir görünüm kazandırır. PBM Pink Beauty Mask yüzünüzdeki akne ve sivilcelere karşı ve sonrasında oluşan izleri azaltmaya faydalıdır. Yaşlanma belirtileriyle savaşır, cildinizi besler ve güçlendirir. Cildin yağ, su, vitamin, mineral ve kolajen eksikliğini tamamlamaya yardımcı olur. Cildinizi ölü hücrelerden arındırır ve yenilenme sürecini hızlandırır. 5 gün süreyle her gün maskeyi yüzünüze sürün, 30-40 dakika kadar yüzünüzde bekletip kuruduktan sonra maskeyi yüzünüzden çıkarın. PBM Pink Beauty Mask'ın tek kullanımla bile güzelliğinize güzellik kattığını gözlerinizle göreceksiniz. Siz de güzelliğinize güzellik katmak, bu popüler güzellik iksirine sahip olmak istiyorsanız hemen ekranda yazan numarayı arayın ve PBM Pink Beauty Mask'ı kargo ve KDV dahil sadece 79 liraya adresinize kadar gönderelim.